Elimdeki yüzlük.
Bu kadar heyecan duyman ne kadar güzel.
Biraz geç buldum.
Arkadaşlar bakıyoruz arkadaşlar.
Düzgün çek kızım.
Hayranların olduğu çok özel, çok
Gel. Masadaki parayı da çekebilirsin. Gel.
öğretmen okuldaki çocuklara çok güzel oyunlar
De, şimdi çubukları çek kızım. Geniş açı al.
yeni bilgiler öğreten
Burada bir şey yok.
Ay, ben okula gitmeyi çok istiyorum anne. Daha da heyecanlandım.
Gel.
İçim içime sığmıyor. Yeni bilgiler öğrenmek çok eğlenceli olmalı.
Gel kızım. O yüzlük. Şimdi açıyı al geri.
Akşam baban gelince okula ne zaman gidebileceğini kararlaştırırız Pepeciğim.
Tamam. Elimdeki yüzlük.
Duydun mu?
Şimdi bir tane de iki yüzlük alalım. Bir tane de iki yüzlük alalım.
Babam,
Teste devam edelim.
babam ben de sesleyeceğim.
Tamam, sen de kestiriyorsun he. Gel bir tane. Paraları da çekiyorsun değil mi kızım?
Hı hı.
Tamam, kapat kaydı. Şimdi